Arkada da yazıyor, yeni gelmedi geri geldi. Gerçekten de evet, evet, başladığınız dönem içerisinde gerçekten de Sivasspor vizyon ve misyon açısından çok önemli yerlere geldi.
Hakikaten mi ya? Geri mi geldin? İyi yapmışsın. Hoş gelmişsin.
Tamam abi.
Şampiyonlar Ligi bahsettik. Dün havaalanına indiğinizde güzel bir söz söylediniz.
Abi oynamıyorum ama kendisi otomatik şey yapıyor.
Dediniz ki esareti kırıp cesaretleneceğiz.
Ayarlıyorum şu an.
Bu sözü biraz açabilir miyiz? Bu bir. İkincisi de özellikle Fenerbahçe'yi, özel Sivasspor'u Fenerbahçe maçında izlediniz.
Otomatik değil abi şu an. Netten dolayı.
Bundan önceki maçları da izliyorsunuz.
Ayarlıyorum.
Size göre Sivasspor'un gelmesi gereken, odaklanması gereken yerler nelerdir?
Tamam tamam abi.
Bu başarı kısa vadede sağlanacak mı?
Tamam tamam abi.
Teşekkür ediyorum.
Öncelikle ben hepinize teşekkür ederim. Esaretle cesaret arasında sadece bir C harfi vardır.
Ayarlıyorum abi.
Dolayısıyla C harfini kaldırdığınızda esaret olursunuz. Esaret altında kalırsınız. Ve kaderinizi size yaradan tarafından verilen kaderinizin mücadelesini ne yönde yapıyorsanız o yönde başarıya koşarsınız. Ben 29 yaşında futbolcu olarak geldiğimde burada işte sen, Apo abi, işte inanmıştık, şampiyonluğa inanmıştık. 3-5 tane gazeteci ve bana inanmış 3-5 yöneticiyle başladık bu işe. O gün ben şampiyonluklardan bahsederken herkes beni yerden yere vuruyordu. Ama ben bir şehrin kaderinin değişmesini, esaretini kırarak, ona cesaretini ekleyerek başarması gerektiğini bildiğim için o zaman o mücadeleyi çok zor şartlar altında vermiştim. Bugün her şey 90 dakika sahanın içerisinde oynanan bir oyundan çıktı. Ekonomisi çok yüksek oldu. Şehrin kalitesini, büyüklüğünü, şehrin kültürünü arttıran şey takımı oldu. Ve bu takıma destek olması gereken şehrin seçilmiş olan Büyükşehir Belediyesi ki o belediye başkanı Sivasspor'un da temsilcisi oldu. Valisi Sivasspor'un gelişim ve o gençlerin önünü açması için oldu. Dolayısıyla vurduğumuzda hem ekonomik anlamda desteğiyle hem yapısal anlamdaki desteğiyle ve daha iyi yerlerde olmasını düşündüğüm bir Sivas'ı ve Sivasspor'u bekledim ben. Bakın, bizim geldiğimiz noktadan bu yanaki üstüne üstüne koyarak gitmesi gereken, herkesin destek olması gereken, birbiri hakkında daha iyiye gitmesi gereken, şehirde yatırımları fabrikalarıyla Sivasspor'un Avrupa'da tarih yazarken şampiyonlukları kovalaması gereken bir Sivasspor'umuzdan bahsediyorum. Çünkü benim hayatımda hep başarıya endeksli ve onun mücadelesini vererek geçen bir yapıdayım. O yüzden de şimdi Sivasspor bu süreç içerisinde yaşadıklarına baktığımızda evet, öncelikle şunu da teşekkür etmem lazım. Sayın Servet kardeşim Servet Çetin hem benim talebemdi. Ben onu o zamanlar futbolun içerisinde alıp tekrar milli takımlara ve oradan da Galatasaray'a transfer olmasında büyük emeğim olmuştur. Performans anlamında çok iyi yerlere getirmiştim. Kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Çok takım anlamında bana güzel bir takım bıraktı. Ortamı da güzel bıraktı. Çünkü kadroyu doğru yönetti ve o yüzden de bir teşekkürü hak etti. Ha, bu arada da Rıza Çalımbay hocamıza bize Türkiye Kupası'nı kazandırdığı için de ona da bir teşekkürü borç biliyoruz. Dolayısıyla bizim markalarımız olan, bizim markamıza hizmet eden ve onu gelişimini sağlayan herkese bir teşekkürü, bir baş tacı yapma mecburiyetimiz var. Çünkü onlar bizim değerlerimiz. Sivasspor'da bu süreç içerisinde çok güzel şeyler de başardı. Yeri geldi çok üzüldüğünüz yerler de oldu. Ama bundan sonraki süreç içerisindeki şu andaki bu cendereyi bir an önce geçerek çok daha güzel günlere koşmak için yepyeni bir planlama yapacağımızdan herkes emin olsun. O planlamanın içerisinde sağ olsun Sayın Başkanım, Yönetim Kurulu gerekli bütün desteği sağlayacaktır. Burada önemli olan taraftar. Taraftar ister, taraftar arzular, taraftar coşkusunu gösterirse, taraftar bizim takımımızı ileriye doğru sürüklerse başaramayacağımız hiçbir şey yok. Destek olmayan kişi de destek olur. Köstek olan kişinin karşısında da canhane, siparhane bütün vücudunu koyarak bize gereken yardım yapar. O yüzden taraftarımız, baş tacımız, bizimle birlikte tribünde olmasını istiyoruz. Ve bununla beraber de başarıya doğru hep birlikte el ele, gönül gönüle koşmaya çalışacağız.
Teşekkürler.
Apo abime verelim. Bu sefer vermezsek sallar.
Hocam tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Allah utandırmasın.
Amin.
Hem Sivas basını hem de Sivas halkı olarak arkanızdayız. Bunu bilesiniz. Zaten önceki yıllardan da biliyorsunuz.
Evet.
Aslında kısmen cevapladınız hocam. Sivas'tan ayrıydınız. Hiçbir resmi bağınız yoktu ama Sivasspor'la. Sivasspor'da yakından takip ettiğinizi biliyoruz. Maçlarını takip ettiniz. Anladığım kadarıyla Sivasspor'un ihtiyacı olan işte taraftar eksikliğini dile getirdiniz. O tamam, taraftara mesajlarınız oldu. Bundan sonra da olacaktır. Ama takımda gördüğünüz, şu andaki mevcut Sivasspor'da gördüğünüz en büyük eksiklikler nedir? Bir de buna bağlantılı olarak 11 Ocak'ta ara transfer dönemi başlıyor. Kafanızda bir sayı var mı yeni transfer konusunda? Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Şimdi şöyle tabii, biz Sivas'tan bağımızı koparmadık. Zaten futboldan bağınızı koparamıyorsunuz. Ben malum hep 5 sene bir yurt dışı serüvenim oldu. Hep sonuncu ve düşen takımları alarak hep bir kümede kurtarma başarısı hikayesi yazdık. Sonrasındaki süreçler bizim istediğimiz, yani ben Sivas'taki o çalışma rahatlığını hiçbir zaman bulamamıştım. Çünkü yönetim kurulu sağ olsun o konularda tam yetkiyi veriyor.
Velhasıl burada da aynı süreç var. Bu sürecin çok kısa bir süre içerisinde futbolculara benim oyun mantalitemi, oyun anlayışımı, geçiş oyunlarından tutan da savunma prensipleri ve hücum prensipleri gibi birçok prensipleri sahanın her yerinin milimetresine kadar hesaplanmış, oynanacak oyun, rakibe karşı uygulanacak taktik, sahadaki futbolcumun kendi bireysel yeteneklerini sergilemesine kadar ki bütün süreci planlayarak doğru bir şekilde sahaya yansıtmak zorundayız. Savaşacak. O forma çok kutsal bir forma. Hiç kimsenin Sivasspor'dan alacağı bir kuruş parası kalmamıştır. En azından benim zamanımda da öyleydi, şimdi de aynı şekilde geçiyor. Her giden futbolcuyu ama bir ay sonra ya çekini göndermişizdir ya da başka şey mi? Türkiye'nin en iyi yönetilen kulübüdür Sivasspor. Sivasspor'un bir de özelliği tabii Cumhuriyet'in temellerinin atılmasıyla bağdaşan bir süreçle birlikte Anadolu'dan ateşi yakan şehrin ve takımın adıdır Sivasspor. O yüzden de onun değerini iyi bilmek zorundalar ve iyi bilecekler. O yürüde, o yürekte, o mücadeleyi o futbolcu orada verecek. Adalet zaten, adalet adalet diye bağıranların adaletsizce ölmesini tercih ederim sözümden çıkarak yola söylüyorum. Biz zaten adaletli yaşamayı ve adaletli olmayı futbol teknik direktörlük hayatımızda felsefe edinmiş durumdayız. O yüzden de biz adaletli olacağız bir kere. Onlar da o formayı sahada bütün yüreğiyle, bütün alınan terinin aklıyla, sahadaki mücadelesiyle hem taraftara hem formaya yakışan bir şekilde oynayacaklar. Burası kaçınılmaz oyun mantalitesi, oyun planı bu. Transfer evet lazım. Bazen takım içerisindeki psikolojik olarak ne durumda olduklarını görmemle beraber bu iki hafta bunu görmemizi sağlayacak. Ve onun akabinde benim tabii gözetlediğim 3-4 mevki ki mevkileri sormanızı istemiyorum. Sonucunda insanlar hemen kendi mevkinde oynayan adamları o psikolojiye sokmaya gerek yok. 3-4 transfer mutlaka takviye yapılacaktır. Tabii bu nasıl olacaktır? Bazı arkadaşlar söylüyor işte dünya çapında yıldız istiyorum diyor taraftar arasında. Tabii ver 750 bin euroyu, ben o yıldızı alayım sana. Sorun yok, yıldız dolu. Göklerde de yıldız var ama benim için altyapıdaki yıldızlar daha önemli. Bakın bugün bir Yunus gibi çok değerli bir futbolcu çıkmış durumda. Az daha geliştiği zaman bugün İngiltere'nin en iyi takımlarında top oynayacak kapasite ve potansiyel var. Nereden çıktı? Bizim altyapımızdan. İşte o yıldızları da bulacağız. Sivaslı çocuklarımızı da eğiteceğiz. Ama bu arada da 3-4 transfer olmak şartıyla transfer yaparak rekabeti arttıracağız. Ve ondan sonra hedefe doğru emin adımlarla inşallah yürümeye başlayacağız.
Halife abi.
Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Biraz önce söylemenizde asker Bülent olarak gittim, Hür General olarak kışlaya geri döndüm dediniz. Şimdiki asker Bülent ile Hür General Bülent arasındaki fark ne?
Yeni bu sezondaki ikinci yarıdaki hedefleriniz ne? Yani iyi bir Sivasspor izleyeceğiz mi?
Şimdi asker Bülent'in özelliği şuydu. Zaten malum biliyorsunuz ben 93 yılından beri asker selam veririm. Yani hem polis kardeşlerimize hem asker kardeşlerimize terörde kaybettiğimiz kahraman şehitlerimizin yanında olduğumuzu belirtmek adına yaptığım bir selamdı. Ve sonrasında attığım yüzlerce golün içerisinde hep bu selamı verdik. Giydiğimiz formada da bir takımın askeri olarak da mücadele ettik. Şimdi takımı yöneteniz ister istemez bir nevi takımın da generaliyiz. Yani bir hür generaliz. Kimse bizim işimize karışmaz. Takımı en iyi şekilde yönetmeye çalışırız. Aradaki fark şu, heybemde çok daha bilgi donanımı dolu. Eskiden daha bir donanımı daha doldurmamıştık, eğitimler almamıştık, Avrupalara gitmemiştik. Antrenman bilimi üzerine dünyada tek kitap yazan teknik direktörsün. Bu da büyük bir şey. Tüm gelirlerini de 15 Temmuz şehitler ve gazilere verdik, bağışladık. Onun dışında altyapıyla ilgili bir eğitim kitabı yazıyorum. Vurduğumuzda bütün bu süreçlerin içerisinde daha heybesi dolu, daha bilgisi yüksek olan bir teknik direktör olarak, bir hür general olarak buraya geri dönmüş olduk. İşte bundan sonraki inşallah Allah yar ve yardımcımız olur. Futbol şansı dediğimiz şanslar olur. Bazen size o anlamdaki manevi destekler olur, dualar olur. Biz o bilgi birikimle birlikte Sivasspor'un emrinde görevimizi layıkıyla yerine yapacağız inşallah.
İkinci kez hocam, şunu da son kez söyleyeyim hocam. Agresif Bülent gitti o zaman anlıyorum hocam. Çünkü yedek kulübesini yumruklayan
Yani kulübeyi kırmasak da, stadı yıkmasak da agresifliğimiz yerinde olacak. Ne öyle bir şey yok. Herkes hak ettiği hak ettiğini alır. Burası Sivasspor. O yüzden hiç kimse öyle gelip de Sivasspor'la ilgili veya başka bir şeyle ilgili rejonu kesmez.
Alice.
Herkes adaletli, herkes görevini yapan. Biz o zamanlar o adaletleri yerine getirmediğimiz için, o tribünde o taraftar olmadığı için, bizim bu gücümüz, şu andaki gücümüz olmadığı için biz iki tane şampiyonluğu kaybettirdiler bize. Yoksa biz şampiyonluğu kaybetmedik. Elimizden aldılar.
Alice.
Hocam iki tarafa da hayırlı olsun, hem size hem Sivasspor'a.
Eyvallah Ali dayı.
Hocam bazen futbolda denk gelir. 2007-2008 sezonunda 73 puan topladınız. Üçlü avarajla 4. sırada bitirdiniz. 2008-2009'da da 66 puanla 2. sırada bitirip Şampiyonlar Ligi'ne gittiniz. O günden, o sezondan sonra da siz ayrıldınız. Sivasspor o 14 sezon süresi zarfında sadece bir defa ona yakın bir performans sergiledi. 2019-20 sezonunda pandemi arasından sonra 5. olarak ligi tamamladı. Siz de o günden bugüne Türkiye'de 8 tane takımla çalıştınız. Siz de o seviyedeki puanı da toplayamadınız, o başarıyı da sağlayamadınız. Bugün geldiğimiz nokta itibariyle Sivasspor 21 puan topladı. Maç başına 1.24 puan ortalaması var ve 10. sırada. Şartları biliyorsunuz, takımı biliyorsunuz. Sivas'ı zaten biliyorsunuz. Bu önümüzde kalan 21 maçlık periyotta Nereye gelirseniz kendinizi başarılı addedersiniz. Nereye evrilirseniz kendinizi başarısız sayarsınız.
Şimdi şöyle bakmak lazım. Evet, o zamanlar o yaşadığımız, o kurduğumuz sistemi kuran, transferleri yapan, işte tesislerin yapımı, statların yapımı, burada cami yapan, okul yapan, cemevi yapan, ondan sonra beraber dikimevi kapanmasın diye sloganlar atan, intihar edeni kurtaran bir süreç içerisinden velhasıl bir yerlere giden bir süreç. Ve gittiğim her takım sonuncu. Düşmüş, Mourinho da gelse, Klopp da gelse, bilmem Pep Guardiola da gelse kurtulmaz denilen takımları kurtarmışım sadece sezon sonuna kadar. Sonra Türkiye'deki durumlar malum, ekonomik krizler malum, malum yöneticiler malum. Yani hocalardan daha iyi bilen, daha iyi bilen bir menajer sistemi gibi gibi gibi. Şimdi bunların şeylerine bakma gerek yok, söylemeye de gerek yok. Burada şimdi hedef şu. Nerede başarı? Biz orada olmalıyız. Sivasspor nerede olmalı? Her zaman zirveyi kovalayan bir Sivasspor olmalı. Fakat ben yönetimi tebrik ediyorum. Bu kadar desteksizliğe, bu kadar ekonomik zorluğa, bu kadar ekonominin büyüdüğü yerde, gelirlerin bu kadar düştüğü bir yerde inanılmaz işler başarmışlar. Bir kere o yöneticilere saygıyı duymak zorundayız. Bunu taraftarımızın en ücra köşesindeki insandan da tutun 7 milyon Sivaslı buna uymalı. O zaman birlik olma zamanıyız. Madem memleketimiz iyi oluruz, hatırlayın ben geldiğimde Sivaslılarla ilgili yaşadığımız süreci sizin medyada verilen değeri düşünün. Sonra biz UEFA'ya Şampiyonlar Ligi'ne gidince o sizin hani gazeteci arkadaşlar var hani böyle çok bilmişler. Onların size gösterdiği saygıyı düşünün. Hak ettiğiniz saygıyı almıştınız. Şimdi biz tabii ki artık Sivassporluyuz. Türkiye'nin de yiğidoyuz. Yiğido dediğim mi işte bütün şey biter, saygı başlar artık. O yüzden de biz şu andaki bulunduğumuz konumdan daha yukarılara doğru Allah'ın izniyle hep beraber çıkacağız. Bunun başarısızlığı, başarısı yok. Şu andaki eldeki kadroyu iyi olduğunu düşünüyorum. Bazılarının performans olarak aşağılarda, belki o da psikolojik sorunu. Çoğu takımlarında oynamadan geldikleri için bu ekonomik zorluklarda da transfer edildikleri için bunları yaşamış olabilir. Biz daha yukarıları nasıl götürürüz ona bakacağız. Ondan sonra da inşallah seneye onun planlamasını en iyi şekilde yapacağız o yüzden.
Serhat.
Hocam hayırlı olsun.
Sağ ol Serhat'ım.
Son zamanlarda baktığınız zaman küsmüş bir taraftar grubu var hocam. Bununla ilgili yeni bir düşünceniz, yeni bir projeniz var mıdır? Yeniden tribünlere tıklım tıklım doldurma noktasında neler yapabiliriz hocam?
Nerede bu taraftarın başı bizim eski?
Arkada hocam.
Saklanma taraftar. Takıma sahip çık.
Dolayısıyla onlar tabii başarıyla orantılı olduğu için insanlarımızın beklentisi, sevgisi, desteği bununla ilgili olduğu için otomatikman böyle bir durum ortaya çıkıyor. Dolayısıyla da ben inanıyorum ki taraftarımız artık takımına fazlasıyla sahip çıkacak. Takımı kollayan yönetimine sahip çıkacak. Onlara destek olacak. Futbolcu 90 dakika sahada mücadele edecek. Onlara destek olacak. Taraftar baş tacımız. O olmadan olmuyor. Dolayısıyla ben geri döneceklerini, efsanenin geri döndürüleceğini ve döndürülmesinin de taraftar sayesinde olduğunu düşünüyorum. Onları tribüne davet ediyorum. Kombineleri mi alacağız? Ya duydum, utandım. 800 bin, 900 bine kombine sat. Nasıl olur arkadaş ya? Türkiye'nin en güzel stadı burada ya. Şu anda şu stat 30 bin kişi var mı bilmiyorum. 26 bin mi?
27.558.
27.500. 27.558. 58'i koymazsak olmuyor. Yani bu kadar olamaz. Yani 27 binin 10 bin tanesini almasan da 10 bin tanesi satılması lazım. Gelmesen de al, çocuğunu gönder, liseyi gönder falan. Yani burada Sayın Valimiz gerekse liseler arasında, belediye başkanımız köylerden gelmesi konusunda herkes üstüne gelen görevi yapacak. Yapmadıkları zaman zamanı gelince şikayet ederiz bir yerlere. Evet, öncelikle teknik direktörlerimizden Samet Aybaba üstadımı, imparatoru ayrı geçeceğim. En zor günümde telefon ederek bana destek olmuştu. Hakan Kutlu'ya da, işte çocuklarıma da ve bizi destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten uzun zaman oldu. Ayrılığımız da uzun zaman oldu. Biz tabii gittiğimiz bir şehirde o şehrin genel anlamdaki yapısını, insanların durumunu, Anadolu insanının duruşunu, Anadolu'da şahlanışın ana temel yerinin Sivas olduğunu biliyoruz zaten. Bugün Bursaspor'un şampiyonluğunun mimarının alt tarafında da Sivasspor ve Sivasspor taraftarı vardır. Onların sayesinde o süreç geldi. Ben kendisine o zaman rahmetli İbrahim Kızıl'a bu sezon şampiyon sensin dediğimde daha devre arası bile değildi. Nasıl anladın dedi. Çünkü dedim çok iyi bir medya ordum var arkanda. Çok büyük bir taraftar topluluğum var arkanda ve ekonomik olarak gücüm var. Bizde ne vardı? İyi bir medyamız vardı. Çok güzel bizi seven bir taraftar topluluğumuz vardı ama ekonomik gücümüz yoktu. Şimdi işler tabii değişti. Dolayısıyla Sivasspor'daki bu sürecin gücün, her şeyin alınmasının tek sebebi yiğidoların oraya gelmesi. Gelecek. Bu kadar. Ayda 1-2 paket sigara içmeyecek. Sağlığını düşünecek. Biz de onun sağlıklarını düşünüyoruz ama gelecek buraya. Çocuğunu gönderecek. Hacı da gelecek. Hoca da gelecek. Benim en sevdiğim adamım da gelecek. Ben burada olduğum sürece içerisinde hiç bakmadım kimin ne olduğuna, hangi mezhepten olduğuna. Ben adamlığına baktım. O yüzden bütün adamlar gelecek. Tamam.
Hanımefendiler gelecek. Daha da güzeli. Bak şimdi Bayan Taraftarlar Derneği Başkanım da burada. Bütün bayanlarımızı da maça çağırıyoruz. Ama eşini al gel, ama sevgilini al gel, ama kendin başına gel. Tribündeki yerine gel. En güzel yere gel, kalbimizdeki yerde maçını izle. Teşekkür ediyorum.